Bir Fransız diplomat 20 yıl boyunca sevdiği kişiyi korumak için casusluk yaptı. Ama sonunda öğrendiği gerçek aklınızı uçuracak. Pekin'de tanıştığı kişi Pekin Operası sanatçısı Shi Pei Pu'ydu. Shi ona bir sır fısıldadı. Benim hikayem bir kelebek gibi. Bernard aşkla bağlandı, belgeler çaldı, Çin'e taşıdı ama işin asıl şoku hala gelmemişti. 1983'te Paris'te yakalandığında doktor raporu açıklandı. Yıllarca kadın sandığı kişi aslında erkekti. Ve oğulları? Resmi belgelere göre hiçbir bağ yoktu. 20 yıllık hayatı tek cümlede yıkıldı. 20 yıl boyunca birlikte yaşamadılar. Çocuk doğumunu hiç görmedi. Ama Bernard, Shi'nin hem kadın olduğuna hem de kendi oğulları olduğuna inanmayı sürdürdü. Aşk mıydı bu, yoksa büyük bir illüzyon mu? Gerçek mi, oyun mu? Soğuk Savaş'ın en tuhaf casusluk dosyası hala tartışılıyor. Peki siz? Sevdiğiniz için gözünüzü kapatıp her şeye inanır mıydınız?